İkinciden Oha.
Hadi bir bela daha.
Yok artık.
<laughs>
Ciddi misin? Sürekli bela mı atacağım daha?
Ya. Ben dayanamadım oldu.
Geliyor. Bir bela daha geliyor.
O P var. Tüpte.
Okey.
Şey var.
Backside.
Böcek.
Beş.
Oy, bir vuruş atmışım.
Spike A'da düştü.
Helal lan sana.
Ama vuruşun asaletini görmen lazım.
Bir daha var. İtini gönder, itini Sky.
Skywolf.
Ha şuna İngilizce söyle bakayım ya.
Tamam hallettim.
Sihir.
Okey.
Ama ben doymadım.
<laughs>
Eline sağlık be.
Titriyecekler.
Aldım Spike'ı.
Spike A'da düştü.
Geldim.
Körüm de var. Pikleyelim o zaman.
Gözlerini kapatalım.
Sen de.
Adios. Spike A'da düştü.
Yatırımın da doğrusu ya. Aslında.
Bir düşman kaldı.
Geliyor ya karşına.
Sky.
Ne görecekler ki?
Ha orada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldırtma silah.
Tek tabanca.
Eline sağlık be.
Aha.
E O da arada balık konumunda şu anda.
Güzel.
Ah. Phoenix. Sana laf yetiştireceğim diye. Şimdi
Spike B'de düştü.
A D X kesinlikle orta bölümde. Yani bu işlem hacminin düşük olduğu anlamına geliyor. B B V de W da aynı şekilde orta bölümde. Bu da işlem hacminin düşük olduğu anlamına geliyor. Şu anda zaten Doji'yi ortaya koymuş.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ben günlük bazda bakıyorum. Birkaç gün içerisinde yine yatay pozisyonda ilerler.
Bu arada ace atıyorum. Ace atıyorum.
Hadi at.
Ay. Mübarek ne vurdun sen buna?
Güzel ses vere vere.
Bela.
Evler.
Huyum kurusun. Bir şey isteyince alıveriyorum.
Bir de bunu konuşurken yap. Burada. Buradaydı.
Öldü. Spike yerleştirildi. Orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Ciddi misin? İkinci bela mı?
Hadi bir bela daha.
Oha. Yok artık.
<laughs>
Ciddi misin? Sürekli bela mı atacağım ben?
Ya.
<laughs>
Hadi bakalım.
Umarım video açıktır hala. Ay. Uuu.
O P var. Tüpte.
Spike yerleştirildi.
Okey. Buradan pik atamayabilir. Buradan mı atsam diğer taraf? Buraya. Şöyle. Şöyle.
Direnme.
Korkuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl? seksen yemiş.
<laughs> Çok kötü.
O P'ymiş o ya.
Ben dayanamadım O P'ye.
Geliyor. Bir bela daha geliyor. Ace salsana.
Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Ace please. Dur dur vurma geldim, vurma geldim.
Ay.
Tertemiz.
Vurma be. Ya Sky.
<laughs>
Abi sen kıskanmaya devam et. Pek başarın bu olur.
Böcek. Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi.
Aa, duvar arkası vurdum.
Bir düşman kaldı.
Nasıl vuramıyorum onu? yedi mermi. Okey.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ha!
Şimdi
Kaldırdığı adamın kafasından vurdum. Duvar üstünde kafa gözüküyor ya.
Hmm.
<laughs>
Dönüyorlardır ama dikkat et.
Orada.
Şey. Uzat kafanı bebeğim.
Gireyim mi?
Gel.
Yok bir şey.
Hı.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Güzel. Ve son hamleyi koyarak beni geçemezsin diyorum.
Dolduruyorum.
Adios.
Bir düşman kaldı.
Oy. Bak vermiyor belayı var ya. Çocuk inatla vermiyor. Ama ben gümüşüm, ona göre düşünmek lazım ya.
Göremeyeceksiniz. Adios.
Sana ben bir minik bir gümüşüm, ne yapayım? Ah ah. Yukarıdayım bu arada, beni kaldırabilirsen iyi olur.
Ya.
Spike A'da düştü.
seksen Phoenix.
Zavallı.
Spike aldı değil mi o? Aldı, güzel.
Ben ölmesem iyi olurdu.
Böyle yapayım. Şuraya atsam bunu.
Gözlerini kapatalım.
Şöyle yapsam daha iyi olur. Hmm. Çok sıkıştım arada.
Kazandı.
<laughs>
<coughs> Ah be, bir kill daha be. Olsun.